Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah sadıkul va'dül emin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Sallallahu azim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Sadakallahul azim. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, öyle bir fitneden sakının ki o içinizden sadece zulmedenlere erişmekle kalmaz. Fitne sadece insanlara, topluma zulmedenlerle kalmaz. O öyle bir fitnedir ki umuma sirayet eder ve hepsini ne yapar? Perişan eder. Bir topluma, bir eve, bir mekana fitne girdiği zaman sadece fitne çıkaranı etkilemez. Fitne girdiği zaman ne yapar? O umumu, o toplumu alır götürür, perişan eder. Rabbim cümle fitnelerden muhafaza eylesin inşallah. Biliniz ki Allah'ın da azabı nedir? Şiddetlidir diyor. Rabbim azabından da muhafaza eylesin. Bazı günahlar vardır ki bunun sonu umumu bağlar. Tek olmaz, şahısı etkilemez. Ne etkiler? Umumu etkiler, bütün insanlığı. Sebep olacağı zarar sadece kendisine değildir. Sebep olacağı zarar cümle insanları ne yapar? Etkiler. O yüzden Rabbim cümle İslami alemin arasındaki fitneyi def eylesin inşallah.
Bir söz vardır. Her koyun kendi bacağından asılır. Bize de aynen öyle ezberlettiler. Her koyun kendi bacağından asılır ama bir koyunu ölmüş bir şekilde dışarıda bıraktığın zaman kokusu ne yapar? Diğer insanları hasta eder. O yüzden neymiş? Her koyun kendi bacağında ne yapmıyormuş? Asılmıyormuş. Etkisi ne yapar? İnsanları etkiler. Allah da muhafaza eylesin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu ki, bir topluluk gemiye bindiler. Bir topluluk gemiyi paylaştılar. Herkes payına düşen yere yerleşti. Bunlardan birisi bulunduğu yeri balta ile delmeye başladı. Fitne çıkaracak ya geminin içerisinde, bulunduğu yeri delmeye başlayınca diğerleri ne yapıyorsun diye sordular. Adam da ne karışıyorsun? Yer benim değil mi? Aynen günümüzde de bir fitne çıkarana sorduğun zaman sen ne karışıyorsun diyor. Mekan ya da bu söz hareket benim değil mi diyor. İstediğimi yaparım diye adam cevap verdi. Şimdi eğer onu gemiyi delmekten men ederseniz vay haline vay haline diyor. Eğer o gemiyi delerse o gemiyi ne olur? Gemiye giren su oradaki bütün insanları ne yapar? Etkiler, boğar. O yüzden İslam alemi olarak da bizler de aramıza fitne, fesat, nifak, ikiyüzlülük sokmaya çalışan cümle insanlardan ne yapmak lazım? Uzak olmak lazım. Rabbim uzak eylesin inşallah. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: Badiru bil a'mali fitnetun ke kıda'il leylil muzlim diyor.
Karanlık gece parçaları gibi zulmetler gelmeden önce fitnelerden kurtulmak için amellere yapışın. Zira o devirde kişi mümin olarak güne başlar, kafir olarak ne yapar? Geceler. Allah muhafaza eylesin. Yusbihir raculu müminen ve yumsi kafiren diyor. Eğer o gün fitnenin bol olduğu gün diyor, siz Allah'a sarılmazsanız, Allahu Teala'ya sığınmazsanız bir anız mümin, bir anız kafir olmayla nedir? Baş başadır. Rabbim de gerçekten İslami amellere sarılmayı nasip eylesin. Ve yumsi müminen ve yusbihu kafiren diyor Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mümin olarak geceleyen de kafir olarak sabaha çıkabilir. Fitne bir lafın girdiği bir ortamda bir insan, bir Müslüman Allah'a sığınmaz da fitneyi yaymaya çalışır, fitne olan sözü ortalıkta reklam etmeye çalışırsa ne olur? Orada da bir kafir olma tehlikesiyle başa baş kalır. O yüzden demek ki bizler konuşurken, otururken, kalkarken ağzımızdan çıkan her bir kelimeye ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. İnsanların arasına nifak sokma tehlikesi var mı yok mu? Beni dinden çıkarma tehlikesi var mı yok mu? İnsanları, toplumu ikiye bölme tehlikesi var mı yok mu? Rabbim ağzımızdan çıkan sözleri İslami sözlerden olmaya nasip eylesin. Ağzımızdan yalan, küfür, gıybet, iftira, ikiyüzlülük çıkmasını nasip eylemesin. Yuttebi'u ahaduhum dinehu bi'arada mined-dünya qalil diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Günün adamları dinini az bir dünyalık karşılığında da satarlar. Baktığımız zaman, zaman o zamana gitmeye ne yaptı? Başladı. Bizler dünyalık çıkarımız uğruna her türlü harama kucak açma tehlikesiyle baş başa mıyız? Baş başayız.
Bugün 2 kuruş fazla kazanayım diye faiz, haram, kul hakkı, bedava insan çalıştırmak, çalıştırdığın hakkını vermemek gibi haram yollarla ticarete meyilli miyiz değil miyiz? Rabbim haramların cümlesinden uzak olmayı nasip eylesin. Ama biz öyle kendimize bir şey yarattık ki bir insan düşünün. Rabbim cümlemizi günahlardan muhafaza eylesin. Gider zina yaparız. Elin kızına taciz yaparız. Elin kızını tuzağımıza düşürürüz. Onunla zina yaparız. Kalkıp sadece gusül abdesti alınca kendimizi dinen temizlemiş sayarız. Bakın, kendimizi dinen ne sayarız? Temizlemiş sayarız. Ya da birisini çalıştırır, birisinin hakkını yer, emeğini çalar, sonra gider yalandan adamdan hakkını helal et demekle kuru kuruya dinen kendimizi temiz sayarız. Oysa her iki çeşitte de insan dinen ne yapmamıştır henüz? Temizlenmemiştir. Önce hakkına taciz, tecavüz ettiği insanlarla birebir hakkını gidermediği sürece o insan nedir? Dinen henüz pistir. Rabbim gerçekten kul hakkından cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Diyor ki, ümmetimin sonunda bir takım kavimler olur ki camileri süsler, kalplerini ise viran bırakırlar. Günümüzde baktığımız zaman camilerimizin içi nakış nakış süslemelerle dolu mu? Dolu. Elvan elvan yazılarla dolu mu? Dolu. Çeşit çeşit çinilerle dolu mu? Dolu. Rengarenk avizelerle dolu mu? Dolu. Mükemmel ses sistemleriyle dolu mu? Dolu. Ama eski camilerin verdiği feyiz, verdiği bereket, verdiği maneviyat ne yazık ki aranır durumda. Demek ki o zaman bizler Camileri süsledik ama kalplerimizi süslemedik. Rabbim kalplerimizi Allah rızası için süslemeyi nasip eylesin. Dinine vermediği ehemmiyetin fazlasını elbiselerine verirler. Şöyle Müslümanlara, bizlere baktığımız zaman elbisemizi en özenli, en düzenli, en ütülü şekilde, en pahalı şekilde, en taze şekilde giyme gayretimiz var mı yok mu? Var. Ama aynı Müslümanların ibadetini en özenli şekilde, en manevi şekilde, en duygusal şekilde kıbleye dönerken Allahu Teala'dan başka bir şey düşünmeyen, zekatını verirken Allah rızasından başka bir şey düşünmeyen, bir salih, bir doğru söz söylerken gayreti Allah rızası olan, ilim öğretirken hedefi Allah rızası olan müminler olabildik mi, olamadık mı? Bakın bir elbiseye, bir arabaya, bir evimize, bir odamıza, süsümüze verdiğimiz önemi ibadetimize ne yazık ki vermiyoruz, veremiyoruz. Rabbim o şekilde ibadet eden kullardan olmayı nasip eylesin. Bunlar diyor dünyaları selamet olduğu zaman ahiret işini nazara almazlar. Bugün Müslümanlar düşüncesi dünyanın selameti mi, ahiretin selameti mi? Bakın hacısıyla hocasıyla hepimiz ibadet ehillerinin hepsinin davası dünyalık dava mı, ahiret davası mı? Bakın hep dünyalık davasındayız. Bir yatım olsun, olmadı bir daha olsun, olmadı bir daha olsun. Müslümanın olacak, Müslüman güçlü olacak ama Müslüman sayıp sayıp paraya tapmayacak. Rabbim hak yolunda kazanıp hak yolunda harcayanlardan olmayı nasip eylesin.
En büyük fitne diyor din duygusunun zayıflamasıyla başlar. Bugün bizlerde din duygumuza baktığımız zaman ne yazık ki okumamış dediğimiz, cahil dediğimiz, belki ilmine beğenmediğimiz, belki zayıf dediğimiz ana babalarımızda olan o samimi ibadet, samimi iman bizlerde görünmez durumda. Rabbim samimi Müslüman olmayı da nasip eylesin. Ölçünün elden kaçırılması, dünya menfaatlerinin ön plana alınarak ahiretin unutulmasıdır. Bugün insan ne iş yaparsa yapsın, amirde, memurda, hizmetlide, teknikerde, teknisyende, patronda, işçide, hepimiz yaptığımız işin hesabını Yüce Mevlam'a verecek miyiz, vermeyecek miyiz? Vereceğiz. Peki bizler ölçüyü kaçırırsak, tartıyı yanlış tartarsak, verilen yasal düzenin üzerinde kar gütmeye çalışırsak, çalıştırdığımız işçinin parasını vermezsek, garibi ezersek, fakiri ötelersek, biz ahireti unutmuş olur muyuz, olmaz mıyız? Bakın, Allah-u Teala o kadar müşriğin içerisinde en çok itham ettiği, en çok lanetlediği iki müşrik vardır. Bunlardan bir tanesi Ebu Cehil'dir. Sebebi nedir? Yetimlere düşmandır. Aynı şekilde yetimlere sahip çıkan da kimdir? Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Biz ya yetimin yanında olacağız, ya yetime düşman olacağız. Ya Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yanında olacağız, ya Hazreti Muhammed Mustafa'ya karşı olacağız. Rabbim yanında olmaya olanlardan olmaya cümlemizi nasip eylesin. Söz taşımak, gambazlık, iftira, bunlar diyor fitnenin çıkmasına zemin hazırlar. Fitnenin çıkmasına söz taşımak, birisini gidip gambazlamak, iftira. Bugün baktığımız zaman öyle bir zamana geldik ki insana söylediğin bir laf karnında bir gün durmuyor. İlla onu ortalıkta konuşması lazım.
Gıybetini yapması lazım. Dedikodusunu yapması lazım. Biraz da kendisinin üstüne katıp söylemediği sürece insan oğlu orada rahat duramıyor. Böyle olunca söz taşıyan insanlara Allahu Teala Hümeze suresinde vay onların haline, onların yeri kızgınlar dedi mi demedi mi? Dedi. O zaman Rabbim dilimize sahip çıkanlardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Bir fitnenin sebebi de diyor bir insanın problem olması. Bazı insanlar vardır, olgundur, oturaklıdır, uysaldır. Kendisi ne yapar? Sorun çıkmasın diye elinden geldiği her şeyi yapar. Bazı insan da problemdir. Sorun çıkarmak için nalına vurur, mıkına vurur, sağına gelir, soluna gider. İlla orada ne olması lazım? Bir sorun çıkarması lazım. Bir şeyleri eşip ditmesi lazım. Peki problem olan insan fitneye yol açmış mıdır, açmamış mıdır? Açmıştır. Açarsa onun yeri cehennem midir, değil midir? Cehennemdir. Çünkü niye? İnsan oğlunun arasında ikilik çıkarmıştır. Senli benli olduk artık. Rabbim cümle fitnelerden, cümle bölenlerden, cümle bölmeye çalışanlardan muhafaza eylesin. Bir diğeri sabırsızlık diyor. Uyumsuz hareket doğru değildir. Anlaşma zemini içinde ne olması lazım? Sabır olması lazım. Sabır. Bir aile düşünün. Rabbim cümle ailelere mutluluk nasip eylesin. Ailenin karı koca arasında bir sorun çıkarsa, çıkar, bu bir evdir, çatı altındır. Rabbim cümle evlerimize Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yuvasındaki mutluluğu nasip eylesin. Bu çıkar mı? Çıkar. Karı koca yıllarca aynı yatakta aynı yastığa başvuran. Bunlar işi çözmek için ne olması lazım? Sabırlı olması lazım. Sabretmesi lazım. Birinin alttan alması lazım. Eğer birisi sabırsızlık gösterir, kızgın kalkar, ateşli hareket ederse orada ortalık karışır mı, karışmaz mı? Karışır. O zaman o evde bir fitne oluşur mu? Oluşur.
Evde dedikodu çıkar da dışarıya yansırsa bu dedikoduyu fitneciler alır, sağda solda konuşur da o adamın yuvasını yıkar mı yıkmaz mı? Yıkar. O yüzden nedir? Müslüman toplumunun birliği için toplumda sabrın da olması lazım. Rabbim sabreden kullardan olmayı nasip eylesin. Tedbirsizlik. Bir Müslüman ne yapması lazım? Fitneyi önlemek için tedbirli olması lazım. Yani ona gelen her bir sözü kalkıp duymaması lazım. Onu irdelememesi lazım. Gezdiği yerde onun bunun penceresinden bakmaması lazım. Sokakta gezen kadın kızı film izler gibi izlememesi lazım. Önce haram nereden başlar? Ayete baktığımız zaman erkeğin gözünden başlar diyor. Söyleyin salih erkeklere haramdan gözlerini sakınsınlar diyor. Rabbim tedbirli olan kullardan olmayı nasip eylesin. Enes bin Malik anlatıyor, Rabbim onun da duasına nail eylesin ahirette inşallah. Resul-i Ekrem diyor sevcelerinden, zevcelerinden biriyle konuşurken oradan birisi geçiyordu. Resul-i Ekrem adamı çağırarak ey kişi bu benim zevcem Safiye'dir dedi. Niye dedi? Kimse dışarıda Resul-i Ekrem falanca kızla konuşuyor, kadınla konuşuyor, fitnesine yol açmasın. Çünkü insanoğlunun ağzı nedir? Gevşektir. Birisini görürüz bir bayanla bir konuştuğunu, necidir, ne derdidir, derdi neydir, sıkıntısı neydir, garip midir, yetim midir, eşi midir, kardeşi midir, akrabası mıdır? Hiç bunu düşünmeden bizde bir huy vardır. Falancayı falanca yerde gördüm diye. Bak bu söz fitneye yol açtı mı? Açtı. Belki namuslu bir kadının adını çıkardı mı? Çıkardı. Peki namuslu bir kadının adını çıkaran bir insana ahirette cennet var mıdır? Yoktur. İşi bitmiştir. Demek ki şuna sahip çıkmamız lazım. Bizim dinimiz, imanımız, cennetimiz, cehennemimiz hepsi şu dilimizin ucunda. Rabbim şu ezanlar hürmetine eline, diline, beline sahip çıkan Müslümanlardan olmayı nasip eylesin. Cümle fitneden, fesattan, fücurdan muhafaza eylesin. Zalimden, kafirden, küfürden muhafaza eylesin. İmanda bir kardeş olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Lillahi Teala Fatiha.